Arkadaşlar tekrardan selamlar diyelim. En son bu kostümlerle ilgili bir önceki videomuzda bayağı bir kartopu kasmıştık, hatırlarsınız ki. Craft çarındayız şu anda. Normalde mage yapacaktım da, yani mage de yapacağız daha doğrusu. Mage'de de var. Mage ayrı, craft çarı ayrı abi. Her ikisine de nasıl duruyor, nasıl durmuyor göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şöyle şunu sağ tıka alalım abiler. Dışarı çıkalım. Olayımız bakın şu abi. Buradaki ağaçlar, buradaki ağaçlardan branch atıyor. Branchlerden 100 tane lazım kostüm alabilmek için. Bunları kırmak için burada toplama materyallerinde balta lazım. 10K'lık balta alsanız da işinizi görecektir. Daha sonracığıma bir önceki videomuzda zaten biliyorsunuz Dorion tarafında kardan adam kesiyoruz ve snowball atıyor. 500 tane de snowball'ımız lazım. Artı normal materyal, craft materyali toplayan arkadaşlardan hani odunlar var abi. Aspen var, pine var, oak var. Şimdi en ucuzu oak olduğu için ben oak kullanıyorum. Kömürü elde etmek için. Kömürü burada craft tarafında geliyoruz. Buradan normal kestiğimiz oakları abi böyle odun yığını haline getirip daha sonrasında odun yığınları da kömür haline getirmiş oluyor. Şöyle üret diyelim, bir yandan üretsin. 50 tane snowman istiyor. Kardan adam istiyor. Bunun için de her biri için 10 kar topu, 2 branch, 2 tane de kömür istiyor diye biliyorum. Şu an hepsini tamamladık. Kömürlerimiz çıksın abi. Dorion tarafına gidip kostümümüzü alalım çarımıza. 50 tane kardan adamımız da üretildi. Şimdi abiler. Yok abi, at yarışına girmiyoruz. Buradaki Dorion'daki Town'daki abiden Christmas Costume Box. Kabul et. Tamamla. Evet abi, o kadar uğraşımızın sonucu aha bir tane bu işte. Şimdi tekrardan craft'a geliyoruz. Craft tarafında burada istediğiniz her şey, yani hepsi aslında aynı. Sadece bir ırk, Lunaskar ve protein artı bir de job farkı olarak var. Haberiniz olsun. Bak mesela burada kırmızı abi. Lunaskar, Warrior, Veteran diyor. Biz neyiz abi? Biz Lunaskar'ız, Rogue'yiz ve erkeğiz. Bizim giyeceğimiz kıyafet bu. Üret. Hop, ver bakayım abine. Evet, yılbaşı içinde, 2022'nin yılbaşı içinde özel kostümümüzü üretmiş olduk. Bunu ayrıca Magi'ye de yapacağım. Ekstra böyle göstermem ayrıntılı nasıl yapıldığını. Bunu da görmüş olduk abiler. Bir de şunu söyleyeceğim. Bak sevgili yönetim. Abi proteindekiler. Abi bak şuna bakar mısın ya? Abi şunun bir güzelliğine bakar mısın? Ya çiçek gibi çiçek. Bir de şuna bak. Yürüyen şirek anasını satayım. <laughs> Ya bir şuna bak. Allah aşkına bir şuna bak. Tamam mı? Bir şunlara bak abi. Çıtı pıtı. Bir de şuna bak. <laughs> Abi biz Laskarlar niye böyleyiz ya? <laughs> Eminim bizimki de çok iğrenç abi. Laskar olarak. <laughs> Abi bu ne ya? Ya bir şuna bakın abi. Allah, bir şunlara bakar mısınız ya? Abi çıtı pıtı mis gibi hani şey yapmışsınız. Niye biz abi? Neden biz abi? Niye biz böyleyiz? Bir de şuna <laughs> <laughs> Tam böyle. Ne kışlık abi, kalın kalın güzel. Allah'ım ya Rabbim, şapka böyle dursun neyse. <laughs> Bundan sonra böyle geziyoruz abiler ablalar, haberiniz olsun. Sınırsız yani an olarak bu çar var olduğu sürece abi sürekli kalmış olacak. Bu da geçtiğimiz Halloween'dan yapılan 2022 Halloween diyor. Bu da 2023 Christmas değil mi? Aynen. Arkadaşlar tekrardan selamlar herkese diyelim. Videomuzun 10 saat değil aslında 9 saat boyunca Clan Guard'larda, hatta Rise Online'da ilk defa Row'la farmı deneyeceğim abi. Çünkü yani craft malzemesi topluyoruz biliyorsunuz. Geçen videoda Paso Craft'ta yardırdık abi. Buralar hep dolu ya. Ya bir kere bile boş görmedim. O yüzden burayı denemek istiyorum. Şimdi bir, masraflarımız neler abi? Bak burada potlarımız var. Birikecek bu potlar. 900 küsür tane, 800 küsür tane cam potumuz var ve Row Asistan'ı açalım. Şimdi önemli olan 2 saat 120 dakika premium'dan geliyor. Doğru mu? Doğru abi. Saatlik bak 7 saat abiler. 7 saat Magic Puppet masrafımız 7M yapıyor. Artı 2 saatte Row'un, yani eğer premiumumuz varsa free veriyor 9 saat. 9 saat boyunca Clan Guard'larda deneyeceğiz. Seriden şurayı ben bir halledeyim. Zaten moblara 2 atıyoruz, haberiniz olsun. Gene de bir tane Ice skill'ine koymak istiyorum. Nerede o spike bilmem bir şeyimiz? 25 metre. Fire'dan 68, 56, 52, 50 abi bu. Skill'lerimiz bunlar, rahat bir şekilde öldüreceğiz. Ice skill'lerimizden de 24'ü koyacağım. 100 defans veriyor. Zaten çarın 200 defans var. 300 olmuş olacak. Sanırım çözdüm arkadaşlar. Yürümüyor ya. Evet abi çözdüm. Rovasistan'da yukarıdaki normal atak dediği R atak olması lazım. Bunu tiklemiyorsunuz. Aşağıdaki auto skill zımbırtıyı tikliyorsunuz. Şu anda Row'umuz sıkıntısız çalışıyor. Şu benim için gerçekten hayal kırıklığı oldu. Ben bunu kullanmak istiyordum. Ne yazık ki kullanamıyorum. Bakalım saatlik olarak analizini veririm. 2 saat 2 saat olarak veririm analizi. Büyük ihtimalle ki 126K'lık kalkan attı bile. Yani şu anda daha kaç dakika oldu? Bir dakika bile olmadı. Tam slotun ortasındayız. SC basma. SC'yi masraftan saymayacağım. SC basmak zorunda değilsiniz. Yani SC basana kadar çarı kenara itersin. Bir şey yaparsın. Bir şekilde gene hani SC'siz kasabilirsiniz. 50K'ya tomato asparagus soup var abi. 1000 canlık veriyor. Ondan alıp da basabilirsiniz. Eğer çarınız güçsüzse atıyorum. Ben Row'da sıkıntısız kasmak için koydum şu anda. Üzerimizdeki paramız sıfırdı. Reaper'ımız kaç saatte gelecek bilmiyorum. Ki Reaper'a da para vermemiş olacağız. Beyler bayanlar ilk 1 saatimizin sonuna geldik abi. Şöyle SC'ye bakacak olursak 20 saniye falan kaldı. 21 saniye. SC'mizi basmadan, ikinci SC'yi basmadan bir Reaper'a gideyim geleyim. Ne bıraktı ne bırakmadı hep birlikte görelim. Tonat abi. Şimdi Reaper olarak saat, yani 2 saat gidiyor abi. Elimdeki staff Art 9 Wooden. Bunda bir arkadaş vermişti. Nick'ini inanın hatırlamıyorum. Deat Valley'de. Teşekkür ediyorum kendisine. 2 saat boyunca bu itemle kasabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ya da 12.000 durability'si olan itemle. Ya Tonat çok sık gel git yapmazsınız. 500k para birikiyor olmuş. Kalkanlar çok güzel ya. Sırf 380k kalkanlardan geliyor abi. Oh. Oh çöplere bak çöplere oh. Ya bu slot böyle abi çöp. Oğlum çok iyi lan. Bir hem çöplerden geldi. Bayağı iyi. Neden? Bir mana masrafımız yok abi. Can potu Can potunu geç. Yani tek tük basıyorsun öyle. 1 saatte 1.5 M bıraktı arkadaşlar. Artı şöyle bir şey var. 1 M'i masraf. Mana masrafınız yok. Hani mana gideriniz yok. 1'e mi Puppet'a gitti. Magic Puppet'a gitti. Rova. 500k kar abi. Ya 500k karın olması gerçekten mükemmel. Çünkü burada 9 saat duracağımızı varsayarsak ve ilk 7 saat masraf olacak. Sonraki saatler. Ben buraya Rov'la geldim. Günde 2 saat premium bedava veriyor abi. Geldim. 1.5 1.5 3M çıkarttım. 2 saatte 3M aldım, cebime gittim. Hiçbir masrafın yok. En basiti bu. Arkadaşlar ikinci saate girmiş oluyoruz. 59 dakika oldu. Daha yeni bastı. Alt taptaydım. Kaçırdım bunu. Mağazadan bir binek çekeceğim abi. Çünkü gel git biraz hızlı olalım. Sonra KS falan gelmesin. Bir de onunla uğraşmayalım. İkinci saatte de 500k. 1.5M paramız vardı. 2M oldu. Yani slottan saatte 500k para çıkıyor diyebilirim. Kalkanlar güzel para ediyor bu arada. Geri kalan Warrior göğüslüğü tutacağım. Rogue'leri tutacağım abi. Diğerlerini satıp geçeceğim. Ne kadar geldi? 622k. Sat abi. 2 saat Row'un vermiş olduğu free'yi kullandım ve 2.5M gibi 3M'e yakın diyebiliriz hatta. Şu göğüslükler 200k, 100k'dan gidiyorlar ki bunları artı basarsanız çok daha değişik şeyler oluyor. Rogue'ler dursun. Hatta botları basar mıyım bilmiyorum. Sadece göğüslükleri de tutabilirim ilerleyen zamanda kaç tane atacağına bağlı olarak. Şuraya şunları bırakayım. Daha fazla yer açılmış olsun üstümde. At abi tohumu. Yani slot fena değil arkadaşlar ya. Slot fena değil. Gene de fena değil. Sadece 2 saat oldu. Daha Epic Scroll vesaire çıkmadı. O şaşırttı beni. Normalde bu slotun Epic ve Unique Scroll atma şansı da var. Bakalım. 9 saatlik farmımızın 2 saatini geride bırakmış olduk. 3. saati göstermeyeceğim. 2.5 para çıktı. 2 saat daha yaptıktan sonra 4. saatte tekrardan bir analiz yaparız. Ne çıktı ne çıkmadı, scroll attı mı vesaire. Daha sonra da 9. saate gitmiş oluruz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. 4 saati geride bıraktık abi. SC daha yeni bitti. Yani bir Reaper'e gittim geldim. İnanın yani bir güncelleme geldi 2'ye. Lunaskar Kingdom 2 abi. Hatta başlatayım ben. Rov'u niye durdurdum ki? Reaper'e gitmeye hiçbir kişiye gerek yok ya. Rov asistan. Start. Start. Koçumsun be. Güzel. 2 saatte üstümde oldu. Bir 15-20 dakika oluyor. 20 dakika yani ilk 2 saat güzel çöp attı. Şu an 4. saati geride bırakıyoruz. Sonraki 2 saatte çöp atmamaya başladı ya. Yani bilmiyorum droplar mı sıfırlandı, ne oldu, ne bitti. Bir de normalde bu slot bildiğim kadarıyla şey atıyor. Epic Upgrade atıyor. Sanırım levelden dolayı, onu da bilmiyorum. 65 level, 62 level arkadaş burada kasarken Epic Upgrade alıyordu. Bize atmıyor abi. 71 level olduğumuz için mesela herhalde bize atmıyor. Bu videoyu ilerleyen zamanda farklı bir jobla farklı levelde tekrardan çekeceğim. Bu sadece şu an bir örnek olarak kalmış olsun. 4 saati geride bıraktık. Yani çer çöp Rogue Heavy Plate atıyor. Bir onları upgrade yaparız. Onun dışında 4.5 para var abi. 4M masraf açık. 100 tane pot. Bankada 3-5 tane 8 takı. 100K'dan satılıyor. 4-5 tane Rogue Heavy Plate artı 500K'da kar olmuş oluyor. Yani yapmaya değer bir farm mı? Evet veya hayır demeyeceğim çünkü büyük ihtimalle levelle alakalı bir şey var ki Epic Upgrade ve Unique Upgrade Scroll 4 saatte kesin atardı. Atmadı abi. Bakalım burada 9 saat boyunca buradayız. Zaten kar. Yani zaten kar edeceğiz. Zararımız yok ama ne kazanacağız ne kazanmayacağız birlikte görelim.
Hiç fark etmez kankam. Aynı yerde karşılıklı olsak bu sefer win abi. Direkt Lunaskar toplayacağım partiye çünkü. Dön sollu gel. Gel abi. Vallahi yatarak oynuyorum, haberiniz olsun. Çok fazla şey yapamam. Arkadaş DC'ye girmekle uğraşıyor herhalde. Bırak onu, gel. Kafamda toplan seriden. Tren yapma abi. Kafamda toplan. Toplan toplan bir vuralım ya. Kaç dakika oldu oğlum? 200 oldu adamlar, gel. Gel abi uzat. Tekno 2 uzat. 1 buradan. Vur. Tekno vur, Z-skill al. Kanka bir tık seri olun bak. Hala tren gibi arkada duruyorsunuz ha. Yani iki adam eksik vurmak istemiyorum beyler. Seri oynayın. Dön tekrardan diğer kapıya. Teknovamız hala var abi. Sür. Uzat 2. Uzat. 1 buradan. Teknova. Sür abi, sür alta. Sür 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 sür. Uzat 2. 1 vur. Sür alta 2'yi de vur. 2'yi de vuruyorsun. Vur 2'yi de. Kankam hala bak. Hala bekliyorsunuz. Vurmuyorsunuz beyler. Çık geri. Kankalar. Beyler sesim gelmiyor mu? Vurmuyorsunuz ha. Bak vallahi vurmuyorsunuz abi. 7 mage'iz ya. Hadi o canlanla oynayalım gel. Sür. Sür aşağına doğru aç. 2 uzat. 1 Teknova vur. İkinci de vur. İkinci de vur abi. Ha. Adam düşüyor ya. Şöyle işte. Çık geri. Bırak şimdi. Bırak orayı. Benle oyna. Vurun kankalar. Vurun. Düşürelim adamı da. Gel. Bekle. Tam burada bekle. Bekle. Aç 2. Uzat 2. Bekle. Teknova vur. İkinci de vur. İkinci de vur. 45'ini de vur. Şöyle ya, Allah Allah. Vurun oğlum, korkmayın işte. Vur. Çık geri. Seri arkam girdi lan. Dön arkaya. Dön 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 dön. Dön, mage'leri gördüm, uzat 2. Buradan uzatıyorsun. 1.
Oh, I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go
Nova dol hadi Nova. Bekle. Kafamdasın. Kafamdasın. Sür. Sür 2. Uzat. Uzat uzat. 1. Buradan vur. İkinciyi de vur. İkinciyi de vur. Ölmüyorlar ki ikinciyi vurmazsak. Vur. 45'ini de vur. Geri at. Çık. Geri çık.
Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it.
Preste. Arkadaki preste Z-skill alsana. Yemesin şu bizi abi. Z-skill al. Güzel. Dön ana kapıya. Dön. Onların kapısı. Onların kapısı. Sür sür. Uzat 2. Uzat. Bırak orayı. Orada yok. Sağlı dön. 2 uzat. 1 sağına vur.
I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man.
Know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Then it's
Kafama gel. Ölme. Ölme, kafama gel. Presti aldım ben. Bizim momentin ilerisine doğru bak. Görüyorsun adamları. Bekle. Bekle. Adamları görüyorsun. Sür. 2. Uzat. Uzat. 1. Buradan vur.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next.
İkinci Nova'yı da vur. Sür. İkinci Nova'yı sür.
And I'm loving the fact.
Sür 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 sür. Uzat 2.
Truly it's making me blessed.
Uzat 1. Vur. Öldük lan.
Look at my team.
Öldük mü?
No snakes in the grass. And we have been trusting the wind because of the work that we did in the past.
Güzeldi güzeldi. Sıkıntı yok. Gel abi. Ben oyna. Ben oyna seri.
We went to hours, we barely got rest. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feeling that we might be next.
Ana kapıya dön.
'Cause when we go in,
Uzat 2. Uzat. Tek Nova. 1. Tek Nova. Vur.
we go in, we win in the match. So that's how
İkinciyi de vur. İkinciyi de vur. 45'ini vuruyorsun. Beyler ölmesi lazım. Hadi çık geri. Çık. Seri oynamazsanız ölmez abi. Bak 7 prestiz. 7 şeyiz işte.
hey, yeah, we be the best, best, hey.
Tek Nova uzat. 2. Uzat. 1. Bekle. Bekle. Çık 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 çık. Tam buradasın. Tam buradasın. Nova'yı yeşilde tut.
Yeah, so I suggest you never really come and test it, but otherwise I will smack your face.
Tek Nova girecekler.
Ball in the basket, oh damn kid, but you didn't expect it.
Vur.
You
Vur. İkinci de vur. Kör etti şerefsiz ya. O kadar kişince bizi kör ediyor. Çok güzelsiniz. Kör kör vurdunuz. Helal olsun. Çık. Çık abi gel benimle oyna. Helal. Ana kapıya dön. Ana kapıya dön. Bırak orayı. Ana kapıya dön. Sür abi. Sür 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 sür. Uzat 2. Uzat 1. Vur. Vur gelişine vur. Öldük bu sefer. Bu sefer öldük yemez. Bu sefer öldük. İkinci Novam yoktu abi. Yok kanka. Koşu yoluna vurdurdum da ikinci Nova'mız yoktu. Düşmüyor. İki Nova olmadan düşmüyor abi.
It was night today when you entered the space of me. Fragrantly sedated, stuck in your gravity.
Nova vurmuyorsun ben demeden. Z-Skill'e devam et. Novalarımız doluyor. Bekle. Benim kafamdasın. Uzat buradan. 2. Uzat. 1. Vur. Uzandığı yere kadar. İkinciyi de vur. İkinciyi de vur. Çok güzel. Çok güzel abi. 45'ine kadar vurdun. Çık geri. Çık geri. Şimdi çık geri abi. Çık, burayla işimiz bitti. Çık mel halletsin. Çık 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 çık. Kanka Tuncay gelme işte ya. Z-Skill al. Kafamdasın. Tam kafamdasın. Tam kafamdasın. Gösterme. Gösterme kendini. Gösterme. Kafamdasın. Kafamdasın. Bekle 2 uzat. 1 vur. Merdivene vuruyorsun. İkinci de vur. Ölmüyor ki anasını satayım adam. Meleler böyle. Z-Skill al. Z-Skill, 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 Z-Skill. Tavuk hırsızı gelme. Çık geri. Çık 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 çık. Novam yok. Çık. Çık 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 çık. Presti alacağım. Ölme lan. Ölme kankam. Aldım seni. Çık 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 çık. Çık abi. Meleğin, bizim meleğin kafaya kaç. Kaç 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 kaç. Kaç abi. Presten geri aldım. Gel abi. Arkanı 2 uzat. 1 vur. Vur. Tek vuruyorsun. Z-Skill alıyorsun. Tek vuruyorsun. Z-Skill alıyorsun. NP'nin her türlü alırım senin anasını satayım.
Tekno uzat. Yeşil de tutuyorsun. Buradan yeşil de tutuyorsun abi. Yeşil de tutuyorsun. Vur. Ma, vurma. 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 Kankam. İptal et. Vur. İkinci de vur. Vurma. Bekle. Çiftlemen var. Bas çiftlemeni. 2. Bekle. Vur. Bekle. Çiftlemen tekno hala var. Vur. 45'ini de vur. Patatessiz. Lan adamlara mı gitti? Yazıklar olsun size. KS verdik hepsine. Oo gel gel. Panayır var burada. Gel. Kafamdasın. Kafamdasın. Seri kafamdasın. Bekle. Kankam parti nerede? Gelsenize. Aşağı uzat 2 1 vur. Vur. İkinci de vur. Kankam ölmemeniz lazım. Çık geri. Çık. Çok güzelsiniz. Etkili al. Adamsınız lan. Güzelsiniz abi. Ben dedim öldük dedim de helal olsun vallahi vurdunuz. Sür dışarı. Sür. Sür. Sür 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 uzat 2. Uzat çıkmadan bir vur. Aşağıya vur. Buradan aşağıya vuruyorsun. Buradan aşağıya vuruyorsun abi. Nova yemiyoruz buradan. Geri içeri gir. Bırak şimdi alacağımızı aldık. Bırak. Burasınız. Tam arkan geliyor. Çık. Benle çık. Çık çık çık. Nova yiyeceksin. Çık. Çık. Dön sollu şimdi dön. Uzat. Nova yok ya nasıl satayım. Ne uzatacağım? Vur. Neyin varsa vur. Bir şeyin varsa vur işte. ZT kal. Kanka elinize sağlık. Seri gel. Seri gel. Bir Nova daha vururum ben. Gel.
Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red
Sür aşağıya uzat 2. Bak vur dedim de uzat 1 buradan. Vur. Vur.
Gonna get live.
Vur.
Go, it's about to go
Ananı avradını hadi be. Ulan ikinci Nova'ya tam otursaydı vuracaktık ha.
Low, drop it down to the ground.
Güzeldi arkadaşlar, elinize sağlık. Eyvallah, hayırlı akşamlar, hayırlı olsun kutular. Vallahi hanımlar beyler, yattığım yerden anca bu kadar. <laughs> Yata yata komut veriyoruz. Yattığımız yerden kutu kazanıyoruz. Da çar askıda mı kaldı? Ha şimdi geldi. Güzel abi. Bakalım şöyle Royal Chest'imizi alalım. Güzeldi ya. Karşıda güzel oynadı. Güzeldik abi. Allah bereket versin. Şu kutularımızı üstümüze alalım. Arkadaşların eline koluna sağlık dileyelim. Güzel güzel vurduk sağa sola. Eyvallah sağ olsunlar. Hanımlar, beyler, sevgili YouTube efendim 9 saatin sonuna geldik. Şöyle göstereyim. Son 35 saniye, 30 saniye, 40 saniye SC'miz bitiyor ki zaten bugün tam bitirdim. Gece saat şu an 1'e yaklaşıyor abi. 1500 HP scroll'umuzdan da 40 tane kaldı. Rova standımızı durduralım. Bir tane daha basmasın turşucuk. Hop öl bakayım. Heh, şurada son mobumdu. Escape'im nerede? 9 saatin sonuna geldim. 9 saatte masrafımız, bakın masraf şu abi. Bir tane Magic Puppet. Onun da mağazadan satın aldığınız zaman 6M'e geliyor arkadaşlar. Ve onun dışında 220 tane pot ve cam potu birikti. Yani 100 küsür tane de burada var. Cam potunu geç. 200 tane mana potu kar abi. Mağaza şunları da satayım seriden. 400K'da buradan. Şu Necro'yu da yolla.
Bak 6M abi. 6M bizim masrafımız var. Geri kalan olduğu gibi kar. Bu slot nasıl bir slot biliyor musunuz? Hani böyle ufak tefek çöp kasmalık veya ne bileyim. Yani upgrade scroll attı. 3 tane az attı. Bu arada gerçekten az attı. Benim arkadaşım saatte yeri geliyor 3-4 tane alıyor. Biz 9 saatte 3 tane aldık. Bir tane de unique scroll aldık. 11 300'ümüz burada var. Hadi 6M çık. 5M nakitten abi bak. 5M nakitten geliyor. Diğer taraftan Rogue Heavy Plate'lerimiz var. Göğüslükleri falan tuttum burada. Şu sayfaya attım. Takıları falan şu sayfaya attım. Yani bayağı bir takılar 100K'dan satarsanız satılır arkadaşlar. Koyarsın Action House'a 50K'dan 100K'dan satılıyor. Diğer taraftan Rogue Heavy Plate'ler, şu göğüslükleri en azından 200K'dan satabiliyorsunuz. Artı 5 artı 6 basarsan 3M 5M'e satabiliyorsun. Yani artı basarım diyorsanız abi bunlar da işin eşantiyon kısmı diyebilirim. Hani slotun bize asıl bıraktığı şey nedir? 5M nakitten geldi. Masrafı çıkınca 3 tane kağıt abi. 1.5M buna de Unique Scroll'ların fiyatı attı. 2M'e satılıyor. 1.5'a çok rahat gidiyor. 1.5'da bu 3M abi. 5 nakitten geldi. 3 scroll'lardan geldi. 8M kar. Artı Great Mana potlarımız vesaire de var. Bunları da satabilirsiniz veya kullanabilirsiniz. Artık kafanıza göre. Yani bu slot kaba taslak böyle tam anlamıyla 9M nakit bıraktı abi. Yani ıvır zıvırla bunları sattığımızda cartla curtla 9M nakitimizi yani karımızı görebiliyoruz. Yapmaya değer mi? Ya bence değer. Sabahtan belli bilgisayar yani başında değilsin. Saatte bir bakıyorsun ya 1,5 saate bir bakıyorsun. Üstünde oluyor. Repair itemi basmanıza gerek kalmıyor çünkü Repair'ı kendiniz yapmanız gerekiyor ki çöpleri satın zaten. Ya ben memnun kaldım ya. Gerçekten memnun kaldım. Atıyorum yan bilgisayardadır veya alt tab'dadır. Yapılabilir mi? Günde 10 saat 15 saat yaparsın. Yani 10M 15M kar çok rahat bırakmış olur abi. Row'la kasmaya değer diyorum bu slota. İlginç şekilde beğendim. Gerçekten beğendim. Ha, sabahtan belli aşağı yukarı 8-10M abi para çıktı ve hiçbir şey neredeyse yapmadım. 9 saat Row'la Clanguard Farm'ımız da böyleydi. Aha bizim Craft Kaptan da <laughs> burada abi. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Aşağı taraftan Class Game'den yaptığımız çekilişlerde katılıyorsunuz. Neyse efendim, çok da fazla videomuzu uzatmayalım. Bir sonraki video görüşüne dek kendinize iyi bakınız. Videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Telli saçlarına bahar gülleri, sen de sevgilim yadıma düştün. Sevmedim bahtıma bir güzel düşer.